That girl's in love with you.
Bu pazar Seda Bakan'ın bahçesine kızı ve yeğenleriyle oyun oynamaya davetlisiniz.
Benim ismimi de söylüyor biliyor musun?
Ne?
Ona neden kurşun kalem diyorlar?
Herhalde beni ilk gördüğünde kurşun kaleme benzetti.
İkinci bebeğini bekleyen Seda Bakan nasıl prenses doğumu yapacak?
Ya Normal doğum mu düşünüyorsun?
Yok.
Yurt dışında
Prenses doğumu.
Ve Seda Bakan'ın kızı Leyla ile eğlenceli anları.
Oo, çok güzel söylüyorsun sen.
Bu güzel pazar gününde sizleri harika bir bahçeye Seda Bakan, kızı Leyla ve yeğenleriyle oyuna davet ediyoruz.
Günaydınlar, iyi sabahlar sevgili seyirciler. Bugün İstanbul'da pırıl pırıl bir hava var ve ben şahane bir kadının, sevgili Seda Bakan'ın evine konuk oluyorum. Ve muhteşem çocuklar karşılıyor beni. Çocuklar artmış Seda.
Kimsenin haberi yokken daha neler oldu diye, diye.
Burası Seda Bakan'ın evinin şahane bahçesi. Bu miniklerden biri kızı Leyla, diğer prensesler de onun kuzenleri.
Leyla neler anlatıyor bize?
Bebeği uyuyormuş da sessiz olmamız gerektiğini söylüyor. Ben tercüme ederim.
Ha tamam.
Aliya, e, benim yeğenlerim, Leyla ve Alin.
Hı hı. Merhaba Leyla. Üçü de birbirine benziyor yalnız.
Evet, üçü de birbirine benziyor.
O zaman Leyla'nın bebeğini çok e, uyandırmadan sessizce konuşalım mı orada?
Evet, sessizce. <laughs> Aynen öyle.
Biraz sohbet edelim.
Aynen.
Minikleri oyunlarına bırakıp sohbete başlıyoruz. Evinin bahçesini ilk kez bizler için açtı.
Sedacığım günaydın tekrar.
Günaydın Ömürcüğüm, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Harika görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Sen de öyle. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Evimize davet ettik sizi.
Çok teşekkür ederim. İlk kez oluyor galiba.
Evet, ilk kez oluyor. O da sana özel.
Ee, şu an çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle.
Teşekkür ederim.
İkinci bebeğine hamile şu sıralar. Bir kızı daha gelecek dünyaya. Peki nasıl gidiyor hamilelik?
Nasıl geçiyor peki?
Güzel geçiyor. Yani şu an şey, rahat bir dönemimdeyim.
Hı.
İstediğimi yiyebiliyorum, istediğim yere gidebiliyorum, uzun vadeli planlar yapabiliyorum. Şu anda sadece tabii doğuma kadar.
Hı.
Leyla'ya vakit ayırabiliyorum.
Hı hı.
Ee, ama tabii ki hamilelik kolay bir şey de değil. İlk başları çok zor geçti. İlk 3 ay zaten hiçbir şey yapmak istemedim. Yapmadım da.
Nasıl etkisi oldu?
Telefonu bile elime almak istemiyorum. Yani her şeyden Miden bulanıyor, hiçbir şey sana iyi gelmiyor. Değişik bir dönem. Herkesinki gerçi farklı geçiyor ama benimkisi birincide galiba daha çok motivasyonum yüksekti. İkincide de motivasyonum yüksek ama alışmışlık var.
Hı hı.
O yüzden bu ikinci biraz daha garip geçti, zor geçti diyebilirim ilk üç ayım.
Hı hı.
İlk hamileliğinde eğlence olsun diye yiyip içmenin bedelini 30 kilo ile ödemiş. Bu kez dikkatli.
Aşerme oldu mu peki?
Aa,
Birincide olmuş muydu?
olmadı. Ama eşim böyle gece otururken ya insanın canı bir yerden bir şey çeker, canım bir şey çeksin. Çünkü onun canı çektiği için benimkisi çekmeyince o da bana sardırıyor.
Hı hı.
Yok ya bende aşerme olmuyor.
Hiç olmadı.
Mm-mm, olmadı.
Halbuki böyle eğlence olsun diye bir şeyler isteyebilirsin gecenin bir yarısı.
Yok, aa, oraya girmiyorum çünkü birincisinde e, biraz şımarıklık yapmıştım ve 30 kilo aldım. Bunda birazcık daha böyle temkinli gitmeyi planlıyorum. Çünkü e, sonucu pek iyi olmuyor. Yani kilo vermeye çalıştığın zaman o seni çok bozan ve strese sokan bir şey oluyor.
Hı hı.
Hemen bir iş gelince onun içine de atlayamıyorsun.
Evet.
Atladığın zaman kendini de beğenmeyebiliyorsun. Ee, yani benim vücut yapım çok belli. Çok ben senelerdir hep aynı kiloda olduğum için tabii ki bundan sonra aynı kiloda olacağım diye bir şey yok ama bir tık daha kendimize bakmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Prenses doğumu yapacak ikinci kızına.
Ya normal doğum mu düşünüyorsun?
Yok, düşünmüyorum.
Hı hı. Yurt dışında
Prenses doğumu.
öyle, öyle mi tanımlanıyorlar?
<laughs> Öyle diyorlar. Halk içinde öyle diyorlar, bilmiyorum.
İlk kez duydum. Bir şey öğrendim.
Böyle prensesler gibi makyajımla gittim, doğurdum, <laughs> çıktım falan. Ben tabii asla öyle şeylere e, makyajla gideyim yok bilmem ne yapayım falan. O anımın her anı çekilsin diye bir şey bende hiç hiçbir zaman yok. Baby shower yapayım falan o kafalar da yok.
Hı hı.
Cinsiyet partisi, baby shower gibi sonradan moda olan etkinlikleri sevmiyor.
Daha geleneksel şeyleri kendime yakın hissediyorum.
O cinsiyet partisinden de yapmadın o zaman.
Yapmadım.
Hı hı.
Hayır hayır hiç hiç ben öyle biri değilim ya. Bana bana onlar da çok saçma geliyor açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Yapanlara da saygı duyuyorum ama benlik değil.
Yurt dışında biliyorsun doğum yapmak çok trend.
Onu hep düşündük. Onu Leyla'da da düşündük. Ee, fakat e, bizim hayat standardımıza galiba ya biz bir yerde vatandaş olmak istesek olamayacağımızı düşünmüyoruz açıkçası.
Hı hı.
Öyle bir fırsatımız da oldu. Biz bunu tercih etmedik. Çocuklar da isterse ileride vatandaş, başka ülke vatandaşı olmak isterlerse olabilirler.
Hı hı.
Şu anda bizim öyle bir şeyimiz yok.
Hı hı. Hı hı.
İkinci bebeğinin gelişi sürpriz olmamış. Planlı bir hamilelik diyebiliriz.
Peki haberi ilk aldığında ne hissettin?
Haberi bekliyordum zaten.
Hı hı.
Ee, çünkü şöyle, ya kariyerime devam edecektim, ya devam ettim. Leyla'yı doğurduktan sonra e, yaptım, birkaç işe girdim.
Hı hı.
Ya bu hızla devam edecektim ya da çok hızlı bir şekilde bir tane daha bebek yapıp E, Yoluma öyle bakacaktım.
Hı hı.
Ben aradan artık onu çıkartmak istedim.
Kariyer planını annelik üzerine yapmış desek yeridir.
Benim yaşım şu anda çok genç değilim. Yani bunu 20'li yaşlarda olsam belki ilerisi için düşünebilirim. Hani bir 5-6 sene sonra aslında çok zor bir karar verdim.
Hı hı.
Yani tam olarak psikolojik açıdan çok toparlanamadan bir kere daha aynı şeyi yaşıyorsun.
Hı hı.
Zor bir şey ama hayatımız için de yapmamız gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani aile yani çünkü evet eşim de öyle düşündü, ben de öyle düşündüm.
Çok güzel. Hı hı.
Şu sıralar ünlü isimler bebeklerine ilginç isimler veriyor. Bu konuyu açalım biraz da.
Peki son dönemde biliyorsun e, dizilerde ve filmlerde konan, e, daha doğrusu dizilerde ve filmlerde canlandırdığı isimleri koymaya başladığı isimler. En son e, Kıvanç Tatlıtuğ, Kurt Seyit Şura'dan e, Kurt Efe.
Evet.
Sen de böyle bir karakteri koymak ister misin bebeğe?
Evet. Ee, Leyla da zaten benim oynadığım karakterlerden bir tanesinin ismiydi ama onu hiç düşünerek öyle bir harekette bulunmadık açıkçası.
Evet.
İsim konusunda e, şu an çok kararsız. Bilmiyoruz yani ne koyacağımızı bilmiyoruz. O o anda geliyor yavaş yavaş vakit geldiğinde.
Geliyor.
Düşünsenize Seda Bakan'ın bebeğinin ismini Pembe Şeker koyduğunu.
Pembe şeker falan olmaz yani.
Pembe şeker falan. Yani gönül ister ki değişik fantastik isimler olsun ama yok olmuyor.
Hı hı.
Olmaz yani. Çocuğun kaderiyle oynamayalım şu anda.
Hı hı.
Pembe şeker bizim canımız.
O olmazsa yaşayamayız.
Ölürüz Allah'ıma.
Bir tanemiz o.
Seda Bakan'ın eğlenceli videolarıyla devam ediyoruz sohbete.
Çok güzel paylaşımlar da yapıyorsun sosyal medyadan.
Bazen
Ama danslar vardı çok güzel.
ha, danslar vardı.
Bollywood dansı.
Zayıflama danslarım. O zamanlar işte deli gibi kilo vermeye çalışıyordum. Meltem Hanımcığım sağ olsun menajerim. Öpüyorum onu buradan.
Hamilelik sonrası kilo verme çalışmalarının bir ürünüymüş o danslar.
Bir diyet yaptım. Ee, diyetle güzel bir kilo vermiştim. Fakat spor yapmak her zaman biraz artık hani zayıflamadan spor yapmak bedeni daha da genişleten bir şey olduğunu gördüm.
Hı hı.
O yüzden dans edelim. Hadi biz çok güzel dans ettik bunu çekelim koyalım.
Hı hı.
O da çok güzel oldu.
En güzeli de Shakira dansıydı.
Shakira dansın çok iyiydi.
Shakira dansım Leyla ile aynen sürekli onu o şarkıyı dinlediğimiz için o tamamen spontane evde.
Hı hı.
So they tell me that you're looking for a girl like me. So they tell me that you're looking for a girl like me.
Ah, you're looking for a girl like me.
Doğumdan sonra yeni bir dans gelir mi?
Doğumdan sonra hangi dansta izleyeceğiz?
Onu bilmiyorum ama o zaman gelir işte ne kadar kilo aldığıma bağlı performans, yağ yakma dansları çıkar herhalde o zaman karşımıza. Şu an hiçbir şey bilemiyorum.
Geçmişe gidelim biraz. Seda Bakan 20'li yaşlarında Teenage Seda'ya neler söylemek ister?
Mesela 20'li yaşlardaki Seda'ya dönsen baksan ona ne önerirsin?
Hiçbir şey önermem. Yani gayet iyi ki de hatalarımı da yapmışım. Ee, iyi ki de belki de konuşmamam gereken insanlarla konuşmuşum. Çünkü şu anda yaşadığım her şeyi o insanlara ve e, orada yaptığım şeylere borçluyum. Hem iyi şeylere hem kötü şeylere. Hem o insanlar beni başka insanlara götürdü hep ve tecrübelendim. O yüzden ben geçmişi her zaman çok iyi hatırlıyorum gerçekten.
Seçici olmayı öğrenmiş Seda Bakan bu süreçte.
Yaptığın neyi yapmıyorsun artık?
Yaptığım neyi yapmıyorum? Mesela daha dikkatli olmaya çalışıyorum. Ya bu şeyle de alakalı bir şey. Tabii ki önceden çok e, mesela paraya ihtiyacın oluyor. Paraya ihtiyacın olduğu için her şeyi, her şeyi değil de sana gelen şeyleri kabul etmek zorunda kalıyorsun.
Hı hı.
Şimdi birazcık daha seçici olabiliyorsun. Çünkü artık belirli bir şeye kadar mesela 10, 12, 13 sene çalışmışım yani.
Hı hı hı.
E, kendi istediğim hayatı biraz elde etmişim. Çok şükür diyorum. E, eşin çalışıyor bir şekilde.
Hı hı.
Hani hayatını kuruyorsun, düzenini sağlıyorsun. Bundan sonrası biraz daha keyfi ve iyi şeylere bakıyor. Yani kabul etmek istediğin şeyleri seçiyorsun.
Hı hı.
Seda Bakan'ın lakaplarından birinin kurşun kalem olduğunu biliyor musunuz?
Peki sana iki tane kelime söyleyeceğim.
Evet.
İlk aklına geleni.
Tamam.
Biri kurşun kalem.
Evet.
Ne anlamı?
Kayınvalidem beni ilk gördüğünde demişti. Kurşun kalem. Benim de çok hoşuma gitmişti.
Sen gitme, sen hep ol, parçamsın benim. Düşüncem, benliğim, kurşun kalemim.
Val kurşun kalem.
Mesela kurşun kalem çok enteresan. Sence açılımı ne bunun?
Sence ne? Yoksa ben anlamadım mı?
<laughs> Hayır soruyorum. Niye güzel bir şeydir yani.
Değil mi? Başka bir şey söylemiş de ben anlamamışım falan.
Yok yok güzel bir şey.
Ya çok, değil mi? Güzel. Evet. Yani öyle. Herhalde beni ilk gördüğünde kurşun kaleme benzetti.
Yeni projelerine geliyor söz. Murat Boz ve Tuğba Büyüküstün'le birlikte oynadığı proje merakla bekleniyor.
Dijitale bir iş çektin. Ee, çok da güzel bir kadrosu var.
Evet.
Ne zaman giriyor?
Ee, Ekim gibi diyorlar şu anda ama onların takvimi e, kendi içlerinde sürekli değiştiği için yani yapım şirketleri belki daha net şey biliyorlardır ama şu an biz bilemiyoruz çünkü post production'da iş yani tam paketlenmediği için herhalde bitişinde hepimizin haberi olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Kimler vardı kadrosunda senden dinleyelim.
Tuğba var, e, Boncuk var.
Büyüküstün.
Evet, Tuğba Büyüküstün, Boncuk Yılmaz, Murat Boz, Serkan Altınorak, e, Umut Kurt, sonra Rıza Kocaoğlu.
Harika bir kadro. Sık sık buluşan bu ekip Cunda'da da çok iyi vakit geçirmiş.
Uzun yıllar bir araya gelemeyecek bir kadro aslında.
Ya çok iyi olduk biliyor musunuz? Yani bence onun şeyle de alakası var. Ayvalık, Ayvalık zaten yani muhteşem.
Cunda.
Havası çok güzel. Ee, insanlar çok güzel orada. Orada bir otelde kaldık. Otelimiz gerçekten böyle ev gibi bir yerdi yani. Hepimizin Cunda'da kaldık.
Ayvalık'ta mı Cunda'da mı? Cunda'da.
Aha, Cunda'da ama dizi Ayvalık'ın genelinde çekildi.
Hı hı. Hı hı.
E, yan odada işte Tuğba var, öbür odada işte şey var. He? Aa, Fırat Tanış, Fırat Tanış, Fırat da, Fırat'ı da çok seviyoruz.
Hı. Hı hı.
İyi ki tanıştık. İlk defa onunla oynadım mesela. Çok etkileyici benim için. O çok değişik geldi yani bana tekniği falan.
Hı hı.
Çok çok sevdim. Herkes gerçekten elinden gelenin en iyisini yaptı. İşte Tuğba karşımda, Rıza, işte Serkan, işte Umut falan filan ya hepimiz.
Sanki bir anı anlat bir anı anlatıyor gibi geldin de yan odada hani falan.
Füsun abla vardı. Evet evet.
Ne oluyordu mesela set akşam hep beraber.
Sabahleyin kahvaltıda buluşuyorduk işte. Oradan da herkesin kimin seti var. E, Ertesi gün sabahleyin kim çalışmıyor. Akşam hadi birazcık oturalım, muhabbet edelim.
Tuğba Büyüküstün'ün ikizleri Maya ve Toprak'la kızı Leyla da arkadaş olmuşlar bu süreçte.
E, Tuğba'nın çocukları var. E, benim Leyla var. Çocuklar çok güzel anlaştılar. E, bir şekilde e, herkes birbirinin halini anlıyor. Ama hani Serkan'ın çocuğu yok ama Serkan'ın da köpekleri var. Leyla iki dakika bak desen orada havuzun kenarında herkes seferber oluyor.
Yeniden hamileliğe dönelim. Kızı Leyla henüz bilmiyor bir kardeşi olacağını.
Peki Leyla'nın bakış açısı nasıl oldu yeni bir kardeşin gelmesine?
O çok fazla anlamıyor şu anda. Onlara zaten şimdi söylenmemesi gerekiyormuş. Bir tık daha böyle yakın zamanda anlatmak gerekiyormuş ki böyle e, sürekli bekliyor haline girip stres yaratmasın diye.
Hı. Hı hı. İnşallah doğumda 5 ay sonra, 4,5 ay sonra hatta kolayca olur.
Güzel olur. Hı hı. Olur. İnşallah.
Rahat bir hamilelik geçirirsin.
İnşallah.
Ve seni daha çok yeni işlerde görmek, ekranlarda, sinemada görmek dileğiyle.
Evet evet bundan sonra evet döneceğim. Aynen. Ben de zaten e, bu halde bile çok özlüyorum. Evet başka bir şeyin de e, şu an heyecanı var içimde ama Ee, güzel bir şekilde geri döneceğim. Çünkü ben çalışmayı çok seviyorum ve çalışmadan durabilen bir insan da değilim.
Keyifli sohbetin ardından Leyla geliyor yanımıza tüm sevimliliğiyle.
Hmm. Anne. Hadi söyle güzel şarkı söyle. Güzel şarkı. Ömür sen de gel.
Ne yapıyorsun?
Bak Leyla bak. Oo. Sen sor dondurma mı yemeye gideceğim de bakayım.
Dondurma mı yemeye gideceğiz buradan?
Leyla gidecek mi dondurma yemeye?
Dondurma mı yiyeceğiz?
Yiyecek mi anneciğim dondurma?
Dondurma yiyelim, yiyelim mi?
Ömür'ü de götürelim mi? O da gelsin mi bizimle? Dondurma yemeği. Tamam.
Harika, beraber gidelim.
Seni evet seni sevdi.
Benim ismimi de söylüyor biliyor musun?
Nasıl? Söyle bakayım. Ne?
Az önce Ömür dedi biliyor musun? Sen söyle bakayım.
Ablanın adını söyle.
Ömür.
Oo, çok güzel söylüyorsun sen. Sen çok güzel söylüyorsun.
Kameramanlara da takılıyor Leyla'cık.
Cadaloz abi.
Annesinin lakabı Kurşun Kalem. Peki Leyla'nın lakabını öğrenmeye ne dersiniz?
Bizim şeydeki boncuk var ya dizide oynadığımız.
Hı, şunu sana vereyim.
Leyla'yı gördü. Sarı bit dedi. Onu anlatıyor bak şimdi. Bana boncuk beni görünce sarı bit dedi diyor.